Sayın izleyenlerimiz, gün geçmiyor ki acı bir haber vermeyelim. Vermek de istemiyoruz. Ama işte hayatın tecellisi diyeceğiz. Yarın akşam e, yeni yıl, yeni yıla gireceklerdi. Az önce Bafra ilçesine bağlı e, Samsun-Sinop Karayolu üzerinde e, şu görmüş olduğunuz mevkide Küçük Kavakpınar Mahallesi mevkiindeki kavşakta e, İsmail Erdoğan adlı motosiklet sürücüsü kavşağa dönmek dönerken bu arada e, elli beş A K F yedi yüz yetmiş üç e, Doblo'yu kullanan e, sürücü oradan e, çarpıyor. Oradan çarpmasıyla birlikte şurada görmüş olduğunuz görüntülerimizde de var. Şu görmüş olduğunuz mevkide e, emniyet mensuplarının, jandarma mensuplarının olduğu tarafta o köşede oraya fırlatıyor. Fırlatmasıyla birlikte de diyeceksiniz ki motosiklet niye bu tarafta? Oradan vurduktan sonra motosiklet de buraya doğru geliyor. Motosiklet buraya doğru geliyor. Görüyorsunuz, çarpmasıyla birlikte e, fırlatmış, sürüklemiş diyeceğiz. Ve size bir anekdot da aktarmak istiyoruz. Buradaki köylüleri diyeceğim, Küçük Pınar Mahallesi sakinlerinin anlattıklarına göre de yüz on iki acil ambulanstaki e, sağlık personeli yaşama döndürmeye çalışmışlar ama tam hastane önüne geldiğinde yaşam ümidini kaybetmiş ve vefat ettiği haberini aldık. Ayrı bir üzücü haberi vereceğim size. iki bin on dokuz yılının sekizinci ayının yirmi dördünde, Ağustos ayının yirmi dördünde bunun kardeşi Tokur Erdoğan da, hani ölüm yolumuz var ya Bafra'da, ölüm yolumuz. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün geçmiş olduğu, Ölüm yolumuz E D S'imiz olmadığı, hız sınırımızın olmadığı, yüz seksen ile yüz elli ile yüz altmış ile geçilen ölüm yolumuz var, Opet yolu. Samsun Sinop Karayolu'ndaki yolumuz ve maalesef Onur, e, İsmail Erdoğan'ın kardeşi de aynı şekilde bisikletiyle birlikte, e, bir otomobilin çarpması sonucu orada da o da trafik kazasında vefat ediyor. Biz ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir an önce de yetkililerin bizlerin seslerini duymasını, vatandaşın seslerini duymasını istiyoruz. Bu yollarda önlem alalım diyoruz.